Arkadaşlar merhaba. 31 Mayıs Cumartesi ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.56'da başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı. Bir satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapetede start alacak. 8.000'lik bir satış koşusu, 24.500 dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Pat Matt'le başlayacağız. Önceki startında bir boy farklı ikinciliği var. Favori olduğu 1700 metre çim pistten kuma alınan koşu. 5 numaralı Triumphant Road Edgar Zayas'la start alıyor. O da favori olduğu son startında bir boydan az bir farklı ikinciliği var 1700 tapeta'da. 2 numaralı James Store Warrior'da aynı koşuda üçüncü olan bir isim. Luca Panici ile start alıyor bugün. 4 numaralı Down the Island Jose Morelos'la start alacak. İki önceki starttaki maiden koşuyu 1700 tapeta'da 1.44.04'te kazanıyor. Son startında da aynı pist ve mesafede bir ikinciliği var. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Dynamic Empire Marcos Meneses'le yazılabilir. O da önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1700 tapeta'da 1.44.16 ile kazanmış bir isim. İkinci koşu maiden satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 12.500'lük maiden satış koşusu, 26.500 dolar toplam ikramiyesi var. Burada da son 3 startında 1200 metre kum pistteki iki önceki startında favori olduğu koşuda yarım boy farkla, son startında yine favori olduğu 1400 kumda ikinci olan Constitution yavrusu Jose Morales'la bugün maiden'den çıkmaya en yakın isim. Üçüncü koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus bir satış koşusu, 1700 tapetada start alacak. Zor bir koşu. 10 binlik bir satış koşusu, 27 bin dolar toplam ikramiyesi var. Bu ayağı kapatmakta fayda var. Böyle ki sıralama 4 numaralı Sunshine Frolic son startını 5 boy farkla Edgar Zayas'la kazanıyor. 1700 tapeta derece 1.44.63. 1 numaralı Rock the Stars son startında bir ikinciliği var. Marcos Meneses'le start alıyor bugün. 3 numaralı Honesto Lionel Reyes'le start alacak. Rock the Stars'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Son startında 2 numaralı Smart Striker Cipriano Gil ile start alacak. Önceki startını bir boydan biraz fazla bir farkla 1600 çimde 1.34.70 ile kazanmış bir isim. 6 numaralı Iron Sights Yolbert Torres ile düşük kiloyla şans verdiğim diğer bir isim. Onun son startını 2,5 boy farkla 1600 tapeta'da 1.39.92 ile kazanmış. İyi yazmadığımız 3 isim kaldı. Bunlar 5 numaralı Speedy Hans son startını favori olduğu koşuyu. O da 1700 tapeta'da 1.44.16 ile kazanıyor. Aynı koşuda ikinci olan bir boydan az bir farkla 7 numaralı Belly of Jelly var. Jonathan Ocasio ile start alıyor ve son olarak 8 numaralı Castaño Jose Morales'la yazılabilir bu ayakta.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.32'de başlıyor. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir stakes koşu. 75 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Bir numaralı Unchained Eleni son starttaki Black Type koşuyu 2 boy farkla 1200 kumda 1.10.96 ile kazanmış bir isim. 7 numaralı Win and You're In Michael Vasquez'le start alıyor. O da son starttaki Black Type koşuyu 7 boy farkla 1400 kumda 1.23.23'te kazanmış. 6 numaralı Lou Morgan son starttaki maiden koşuyu 3 grup bir maiden koşuyu 3 boy farkla 1700 kumda 1.46'da kazanıyor. 3 numaralı Andrea Cipriano Gil'le start alıyor. O da son startını 9 boydan fazla bir farkla satış koşusunu 1400 kumda 1.22.88'de kazanmış. 5 numaralı Costa Amalfitana Lionel Reyes'le start alacak. O da önceki startındaki satış koşusunu 1200 kumda 1.10.56 ile kazanıyor. 2 numaralı Nerazzurri'de Rajiv Marak'la start alacak. O da son 4 startında biri Maiden 1200 kumdaki 1.11.78'de kazandığı koşu, bir de önceki startındaki satış koşusu 1.25.44 1400 kum derecesi. Son olarak 4 numaralı Unshakable son 4 startında 3 ikincilik elde ediyor. Çoğu 3 grup koşular bunlar. Son startında da favori olduğu maiden koşu 2 boy farklı 1100 kumda 1.05.91 ile kazanmış bir isim. 7. koşu bizdeki 5. koşuya tekabül ediyor. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Koşu 61, 56 binlik bir maiden koşu. 4 numaralı Paris Surprise'la başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. Bugün koşuyla hemen hemen eşdeğer bir koşuda 1600 çimde. 9 numaralı Inherent Promise son start hariç üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim Michael Vasquez'le start alacak. 6 numaralı Social Majesty'de Fernando Yara'yla bu koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Cash the Money eklenebilir bu ayakta Emisael Jaramillo'yla. 6. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı satış koşusu 25 bin dolar dolarlık şartlı satış koşusu 57 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da 7 numaralı Julius Legacy ile başlayacağız. Son startındaki satış koşusunu yarım boy farkla 1200 kumda 1.12.07 ile kazanmış bir isim. 4 numaralı Linz Milky Way'de önceki startındaki satış koşusunu favori olduğu 8 boy farkla 1100 kumda 1.04.53 ile kazanıyor. Kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu da 1200 kumda 11 boy farkla 1.12.95 ile kazanmış bir isim. Son olarak 6 numaralı Rumors Have It Edgar Zayas'ta start alıyor. Son starttaki maiden koşuyu o da 3.5 boy farkla 1300 kumda 1.18.97 ile kazanmış bir isim.
7. koşu opsiyonel satış koşusu, 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 tapeta'da start alacak. Koşu 25 binlik bir şart satış koşusu, 35 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da 8 numaralı Edit bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. O da iki önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.62 ile kazanıyor. Son startında da 1100 metre tapetadaki satış koşusunu 7 boy farkla kazanmış. Yine favori olduğu koşu 1.03.77 derecesi. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. 8. koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda bir opsiyonel satış koşusu. Koşu 20 binlik bir şart satış koşusu, 33 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Sweet Laura son startındaki satış koşusunu favori olduğu yaklaşık 5 boy farkla 1300 kumda 1.17.37 ile kazanmış. 8 numaralı Kotobia kariyerin iki startındaki 1400 kumdaki maiden koşuyu 1.26.93, 1200 kumdaki satış koşusunun son startındaki 1.11.37 yer ikisinde Michael Vasquez'le kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. 6 numaralı Paleos Princess Jose Morales'la start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 7 numaralı Tiny Reward da Edgar Zayas'la son 5 startında bir maiden bir de satış koşusunu 1400 kumda 1.26.41, 1600 kumda da 1.39.86'larla kazanmış. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı St. Olaf Rose yazılabilir. Son 4 startında, son 5 startında 3 yarışını kazanıyor. 1400 kumdaki kazandığı önceki koşunun derecesi 1.23.95. Geldik son koşuya. Bir stakes koşu yine 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. 75 binlik bir stakes koşu yine. 2 numaralı Lady Chacha ile başlayacağız. Son starttaki Black Type koşuda son anda geçilerek bir boydan az bir farkla ikinciliği var 1700 çimde. 3 numaralı Sensitivity önceki startındaki satış koşusunu bir boy farkla yaklaşık 1500 çimde 1.28.15'te kazanmış. 1 numaralı Dancing and Dixie Michael Vasquez ile start alacak. Black Type ve Grup 2 koşulardan bu koşuya geliyor. 6 numaralı Majestic Venezuela'da Emisael Jaramillo ile start alacak. Önceki startında jokeyini düşürmüş. Ondan önce bir Black Type koşuda ikinciliği 1600 çimde geçen sene 1.34.12 ile kazandığı bir Black Type koşu var. 11 numaralı Dead Regreso son startındaki satış koşusunda ikinciliği var. Fernando Yara ile yazılabilir bu ayakta. Sürprize açık bir koşu. 7 numaralı Fantasy Performer önceki startındaki satış koşusunu 7,5 boy farkla 1800 tapeta'da 1.49.58'de kazanıyor. 5 numaralı Starship Agenda, o da önceki startını yarım boy farklı satış koşusunu 1700 çimde 1.40.07 ile kazanmış. 4 numaralı Let's Go Coco son startındaki favori olduğu satış koşusunu 1600 çimde 1.34.7 ile kazanıyor ve son olarak 10 numaralı <clears throat> pardon Kenny Gray Edgar Zayas'la bu koşuda şans verdiğim son isim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.56'da başlayacak. 7 numaralı Pat Mat, 5 numaralı Trumpet Road, 2 numaralı Gemstone Warrior, 4 numaralı Down the Island ve 6 numaralı Dynamic Empire. İkinci koşuda 6 numaralı Mohawk River, Jose Morales'la koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Üçüncü koşu 4 kapattığımız ayak 4 numaralı Sunshine Frolic, 1 numaralı Rock Stars, 3 numaralı Honesto, 2 numaralı Smart Striker, 6 numaralı Iron Size öncelikli, 5 numaralı Speedy Hans, 7 numaralı Belly of Jelly ve 8 numaralı Castagno. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.32'de start alacak. Bu ayağı da kapatıyoruz. 1 numaralı Unchained Eleni, 7 numaralı When and You're In, 6 numaralı Blue Morgan, 3 numaralı Andra, öncelikli 5 numaralı Costa Amalfitana, 2 numaralı Nerazzurri ve 4 numaralı Unshakable. Beşinci koşu 4 numaralı Paris Surprise, 9 numaralı Inherent Promise, 6 numaralı Social Majesty ve 1 numaralı Cash the Money. Altıncı koşu 7 numaralı Julius Legacy, 4 numaralı Lions Milky Way ve 6 numaralı Rumors Have It. 7. koşuda 8 numaralı Edith Edgar Zayas'ta koşuyu kazanmasını beklediğim isim. 8. koşu 3 numaralı Sweet Laura, 2 numaralı Kavutabi, 6 numaralı Palios Princess, 7 numaralı Timely Reward ve 1 numaralı San Olaf Rose. Son koşu 2 numaralı Lady Chacha, 3 numaralı Sensitivity, 1 numaralı Dancing and Dixie, 6 numaralı Majestic Venezuela, 11 numaralı De Regresso, 7 numaralı Fantasy Performer, 5 numaralı Starship Agenda, 4 numaralı Let's Go Coco ve 10 numaralı Candy Gray koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta sonu ve bol şans diliyorum.